Bilgisayarımızın ses sorunlarını çözmek için daha önce detaylı video yapmıştım. Ses sürücüsünü yükleyip bu problemi çözmüştük veya bazı kişiler BIOS'u güncelledi ve problemi çözdüler. Şimdi ise bakın müzik çalıyor fakat hoparlörde ses yok. Hemen bilgisayarımızın arka kısmındaki portlardan birisini değiştirelim. üç buçuk milimetre jack girişini örneğin maviye taktık. Hemen açılan pencerede, bakın şu küçük pencerede ön hoparlörü seçiyoruz. Daha sonra tamam diyoruz. Küçük bir işlem yapıyor, uyarlanıyor. Ve sesimiz geldi. Ses gelmezse eğer diğer arkadaki jack girişlerini kullanıp şu sağ kısımdan konnektörün ayarını değiştir seçeneğinden kulaklığı seçebilirsiniz veya yeni hoparlör çıkışını seçebilirsiniz. Bunları değiştire değiştire bu problemi çöz.